Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnşallah kıyamet alametlerinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. <clears throat> Cennetin isimleri ve manaları. Cennetin çeşitli isimleri ve sıfatları vardır. Bunların hepsi bir hakikati e, tavsif ederler. Bir, cennet bu lafzın kökünde örtmek anlamı vardır. Mesela cenine cenin adının verilmesi de bundan dolayıdır. Çünkü cenin anne rahminde örtülü bir haldedir. Cinlerde de insanlara görünmedikleri için bu isim verilmiştir. Mecnun'a da aklı örtüldüğü için bu ad verilmiştir. Bahçeye de cennet denilir. Çünkü bahçenin zemini ağaçların dalları ve yaprakları ile örtülmüştür. Evet, cennetin manası bu. Darüsselam esenlik yurdu. İkincisi Darüsselam esenlik yurdu. Bu isim şu ayeti kerimelerde geçmektedir. Rableri katında onlara esenlik yurdu cennet vardır. Evet. En'am suresi ayet yüz yirmi yedi. Diğer bir ayette Allah Azze ve Celle Allah kullarını esenlik yurduna çağırıyor ve o dilediğini doğru yola iletir. Yunus suresi ayet yirmi beş. <clears throat> Üçüncüsü Darül Huld, ebedilik yurdu. Cennete bu isim verilmiştir. Çünkü oraya girenler bir daha asla oradan başka bir yere gitmezler. Bu konuda Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Mutlu olanlara gelince onlar da cennettedirler. Rabbinin dilediği hariç gökler ve yer durdukça onlar da orada ebedi kalacaklardır. Bu nimetler bitmez tükenmez bir lütuftur. Evet. Hud suresi ayet yüz sekiz. Darül Mukame, asıl kalınacak yurt. Evet, diğer bir adı ise Darül Mukame, asıl kalınacak yurt. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Cennette şöyle derler. Bizden tasayı gideren Allah'a hamdolsun. Doğrusu Rabbimiz çok bağışlayan, çok nimet verendir. O Rab ki lütfuyla bizi asıl oturulacak yurda, cennete yerleştirdi. Artık orada biz ne bir yorgunluk dokunacak ne de orada bize bir usanç gelecektir. Yani usanmayacağız. Ee, bu da Fatır suresi ayet otuz dört ve otuz beşinci ayetler. Mukatil bin Süleyman şöyle demiştir. İman edip salih amel işleyenler ebedi yurda, ebedi yurda yerleştirilirler. Burada sonsuza kadar ne ölürler ne de buradan başka bir yere taşınırlar. Evet. Darul Mukame. Evet. İkamet edilecek yer.
Diğer bir adı ise Cennetül Me'va. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Cennetül Me'va da onun yanındadır. Evet. Necm suresi ayet on beş. Diğer bir adı ise Adn cenneti. Adn cenneti bütün cennetlerin genel adıdır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Evet, onlar, onlar Rahman'ın kullarına gıyabi olarak vaat ettiği dünyadayken görmeksizin inandıkları Adn cennetlerine gireceklerdir. Allah'ın vaadi muhakkak ki yerini bulacaktır. Evet. Meryem suresi ayet altmış bir. Cennetin diğer bir adı ise Darul Hayvan, asıl yaşam yurdu. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Bu dünya hayatı sadece bir eğlenceden, bir oyundan ibarettir. Ahiret yurduna, oradaki hayata gelince işte asıl yaşam odur. Keşke bilmiş olsalardı. Evet. Ankebut suresi ayet altmış dört. Diğer bir adı ise, cennetin diğer bir adı ise Firdevs. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. İman edip iyi davranışlarda bulunanlara gelince onlar için makam olarak Firdevs cennetleri vardır. Orada ebedi kalacaklardır. Oradan hiç ayrılmak istemezler. Kehf suresi ayet yüz yedi yüz sekiz. Firdevs bütün cennetlere verilen bir isimdir. Cennetin en güzeli de Firdevs denir. Bu en güzel cennet diğerlerine göre bu isme daha layıktır. Firdevs'in kelime anlamı ise bahçe demektir. Cennetin diğer bir adı ise Cennetun Naim. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. İman edip güzel ve makbul işler yapanlara naim cennetleri vardır. Lokman suresi ayet sekiz. Bu da bütün cennetlerin genel adıdır. Cennetlerde yiyecek, içecek, güzel manzara, giyecek, güzel koku ve geniş saraylar olduğu için bu isim kullanılmıştır. Cennetun Naim. Evet, cennetin diğer bir adı makamu emin, güvenilir makam. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Müttakiler ise hakikaten güvenilir bir makamdadırlar. Bahçelerde ve pınar başlarındadırlar. İnce ipekten ve parlak atlastan giyerek karşılıklı otururlar. Duhan suresi ayet elli bir elli üç. Makam kalınan yer anlamına gelir. Emin ise her türlü kötülükten, afetten ve problemden uzak anlamını ifade eder. Cennet bu sayılar şeylerin tamamından uzaktır ve oradakiler bunlardan emindir. Allah Teala cennet ehlinden söz ederken şöyle buyurmuştur. Orada, orada güven içinde canlarını çektiği her meyveyi isterler.
Duhan suresi ayet elli beş. Allah Azze ve Celle cennet ehline hem mekan emniyetini hem de yiyecek emniyetine nasip etmiştir. Dolayısıyla cennetlikler meyvelerin sonra e, sona ermesinden, sonlarının kötü olmasından ve kendilerine zarar gelmesinden emindirler. Üstelik cennetten kalacaklarından da emindirler. Cennetin, cennetten çıkmak için bir korkuları da yoktur. Demek emniyette oldukları için bu ismi almışlardır. Makamul emin, cennet bu ismi almıştır. Kişi cennete girdikten sonra artık orada emniyettedir. Ne oradan çıkar, ne de aç kalır, ne de rızık endişesi taşır. Evet. Diğer bir adı ise Makaidu Sıdk veya Kademu Sa'd. Kademu Sıdk ve Kademu Sıdk iki ad. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Takva sahipleri cennetlerde ve ırmakların kenarında güçlü ve yüce Allah'ın huzurunda doğruluk meclisindedirler. Bu da Kamer suresi elli dört elli beşinci ayet. Cennette bu isim verilmiştir. Çünkü arzulanan her türlü güzel meclis orada. Evet. Adem-i Sıdk, Yüce Allah'ın huzurunda doğruluk meclisleridir. Evet. Allah'ın dilediğini yaratır ve seçer. Allah kendisine kendisinin dilediğini yaratır ve seçer. Allah Azze ve Celle kendisi için bir yurt kurmuş ve buraya arşın, arşına yakın eylemiştir. Arşın bulunduğu cennet, cennetlerin en güzelidir. Allah Teala her şeyin en güzelini ve en üstününü seçer. Nitekim meleklerden Cebrail'i, insanlardan da Nebi sallallahu aleyhi ve selleme, göklerden en yükseğini, şehirlerden Mekke'yi, aylardan Muharrem'i, gecelerden Kadir gecesini, günlerden Cuma'yı, gecelerden ortasını, vakitlerden namaz vakitlerini seçmiştir. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Onların seçim hakkı yoktur. Allah'ın Allah onların ortak koştuklarından münezzehtir ve şanı yücedir. Kasas suresi ayet altmış sekiz. Abdullah İbni Ömer şöyle demiştir. Allah-u Teala dört şeyi bizzat kendi eliyle yaratmıştır. Bunlar arş, kalem, Adn cenneti ve Adem Aleyhisselam'dır. Sonra diğer mahlukatı ol emrini vermiş, onlar da olu vermiştir. Demek ki Allah Azze ve Celle eliyle dört şeyi yarattı. Ondan sonra istediği şeye ol dedi mi o da olu veriyordur. Evet. <clears throat> Cennetin sekiz kapısı ve müminin rızkının kat kat olması. İbn-i Kayyım şöyle demiştir. Aklına senin için garanti edilmiş konuları getirip üzülme. Şunu iyi bil ki rızık ve ömür birbiriyle paraleldir. Her ikisi de garanti edilmiştir. Şöyle ki ömür devam ettiği sürece rızık gelir. Allah'ın hikmeti gereği rızık yollarından biri kapanırsa rahmeti gereği ondan daha iyi bir başka yol açılır. Evet. Vesile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'deki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem cennetteki en büyük makamıdır. Bu e, ezanlardan sonra ekseri, ekseriyeten söylenen Allahümme Rabbe hâzi da'vet tâmme ve salatil kâime âti ila Muhammeden vesilete vel fadile ve ba'thu makamen mahmuden ellezî va'atte dediğimiz ezandan sonra yapılan dua. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem için e, bunu dileme. Vesile Rahman'ın cennetindeki en büyük makamdır. Demek ki vesile en büyük bir makamdır. Bir yerin ismidir. Bu büyük makam sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, ona aittir. Allah Teala şöyle buyurmuştur. O peygamberlerin bir kısmını diğerinden üstün kıldık. Allah onlardan bir kısmıyla konuşmuş, bazılarını da derece derece yükseltmiştir. Meryem oğlu İsa'yı açık mucizeler verdik ve onu Ruhul Kudüs ile güçlendirdik. Allah dileseydi o peygamberlerden sonra gelen milletler kendilerine açık deliller geldikten sonra birbirleriyle savaşmazlardı. Fakat onlar ihtilafa düştüler de içlerinden kimi iman etti, kimi de inkar etti. Allah dileseydi onlar savaşmazlardı. Lakin Allah dilediğini yapar. Evet. Bakara suresi ayet iki yüz elli altı. Buhari ve Müslim'de nakledilen İsra hadisinde şöyle geçmektedir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kendisine geçince kendisini geçince Musa, Musa aleyhisselama Ya Rabbi birini benden üstün tutacağını hiç tahmin etmiyordum dedi. Sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem e, bu makamdan da yukarı çıktı. Sadece Allah'ın bildiği bir makama doğru ilerledi ve sonunda Sidratül Münteha'yı da geçti. Müslim'in naklettiği Amr İbnül As'tan nakledilen hadiste şöyle buyurmuştur.
Müezzinin sesini duyunca onu söylediklerini tekrar ediniz. Sonra bana salavat getiriniz. Çünkü kim bana salavat getirirse bunun karşılığında Allah ona on kez merhamet eder. Sonra Allah'tan benim için vesileyi isteyiniz. O cennette bir köşktür. Oraya sadece Allah'ın bir kulu erişir. Ona erişenin ben olacağımı ümit ederim. Kim benim için vesileyi isterse şefaatim onun için helal olur. Evet. Bunu e, Müslim, Ebu Davud ve Ahmet rivayet ediyorlar. Evet, onun için her e, ezandan sonra bu duayı yapmak Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine nail olmanın sebeplerinden bir tanesidir. Evet. <clears throat> İnşallah bu kadar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.